Merhabalar arkadaşlar, ben Kaan. İzmir GameRoom'un yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ya ben oynayacağım, siz izleyeceksiniz tabii. Bugün bu Minecraft bölümünde niye Umut yok? Çünkü Umut kendine yeni bir kanal açtı. Melih'le birlikte. Onlar orada X çekecek. Kanalın adı Çaylık İkili. Ben de yeni bir seri değil de aslında yani bu 8. bölüm olarak devam edeceğim. Neden 7. bölümde kaldı derseniz aslında biz Umut'la 11-12 bölüm çekmiştik ama geri kalan bölümleri babam yanlışlıkla silmiş. Onun için daha demin ben videoyu başlattım. Video bilmediğim bir şekilde durdu. Burada hileleri açtım. Bonus'tan da açtım. C'de T-Rap yazdım. Türkçe rap yani. Rap dinliyorum. Evet. Ve başlatalım. Hadi bakalım, hayırlı olsun. İnşallah güzel bir yerde atar bizi. Böyle güzel bir arazi. Ne bileyim. Kar olmasa. Koyun olsa. Onun gibi şeyler yani. Abi yok artık. Kar olmasa dedim, karda doğdururuz ya. Kar biyomundan nefret ediyorum. Şu çanklar bir yüklensin ilk önce ya. Yüklenmesini istiyorum. Dediğim gibi tek çekeceğim. Sınavlar başladı bu arada. Bugün ilk sınavımız oldum ve şu an şeyde single player'da daha demin lag oldu. Ay kasıyor. Çok kastı. Oo, kastı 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 kastı. Evet. Bunun içinde büyük ihtimalle bir şey kalmadı ve bunu da alalım. Şimdi ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Oo shit, dostum. Kar biyomunu hiç sevmiyorum ya. <laughs> Şöyle ilerleyelim biraz. Kar biyomundan kurtulmazsak yeni bir şey açarız. Kar biyomundan kurtuluş yok. Öldü lan bunlar. Neyse. Durdurayım. Ya da durdurmayayım, bilmiyorum. Çok sesi geldi. Şimdi. Onlar da lan. Neyse. Evet geldim. Babam çağırdı da şey dedi, koş dedi, bir küpeden dedi. Şey al dedi. Karpuz al dedi. Ne alakaysa. Neyse. Yeni dünya yarat. Bu arada yarat. IRG her zamanki gibi. Lan! Büyük iyi olmuyor tabi. IRG koyuyoruz. Bonus sandık. Hileler açık. Tamam. Ondan sonra buraya ne yazıyoruz biliyor musun? Bunu yazıyoruz. Tamam diyoruz. Yeni dünya yarat diyoruz. Bakalım nasıl bir yer gelecek.
Hep birlikte göreceğiz dostum. Eo. Big. İyi. İyi. Bir dakika. O gezegene var. Of. Bizim sınıf şeyinden video atıyorlar da. O yüzden açtım. Şurada video durduralım, çanklar bir yüklensin. Şöyle dönmek istiyorum. Çanklar bir yüklensin, tatlı tatlı. Yüklensenize ya. Evet, işte dediğim gibi tek başıma çekmeye çalışacağım videoları. Artık ne kadar eğlenceli olur, ne kadar eğlenceli olmaz. Dostum şansımı sıçayım. Kasmazsa çok güzel olacak. Bu arada şurada chest parçalanmış. Bayağı parçalanmış yani burada. Başka vardır ya. Chest'im nerede benim? Neyse bakalım ne kadar şanslıyız göreceğiz şimdi. Orada bir tane köy gördüm. Ama o köyde şey var mı? O önemli tabi. Demirci. Aslında fena seed'de doğmamışız ya. Burası şey, burası jungle. İyi iyi, çok iyi. Bu ne lan? Şuradan bir de 3 tane yün toplayabilsek. Evet, bu arada var. Ben ilk önce yünleri almak istiyorum. Neden? Yani varsa. Çünkü koyun bulmak sıkıntı olabilir. Her yer. Hop. Bir tanecik daha. Bir tane daha ya. Başka yok mu sokak lambanız ya? Sokak lambası yok mu başka? Olmadı bak. Ama bak bu olmadı dostum. Hem de hiç olmadı. Şimdi. Kastı. Kastı. Ayarlara bakayım ben bir ya. Video ayarları. Tamam, grafikleri olaraktan. Bak kapalı. Biz aslında açın. Ama onu da alıştım öyle. Onsuz oynayamıyorum biliyor musunuz? Bakıyoruz. O demir ayakkabı ve yemek. İdare eder herhalde ya. Beleş şey var tabii bir de. 2 tane. Güzel. Hadi bak. Burada bir şey yoktu.
Şimdi her şeyi sömüreceğim buradan ya. Her şeyi alacağım valla. Hiç acımam. Seedleri alacağım. Şimdi şurada ne vardı? Şunun içinde bir şey yok. Burada var mı bir şey? Torçları alırım ya. Beleş torç, beleş torç diyorum. Bakıyoruz burada ne var? Bu şey en üst katta zaten hiçbir şey olmuyor. Şimdi sen nesin dayı? Sen ne veriyorsun? Oo, 7 zümrüte şey veriyor. Açık göz veriyor. Göz. O potato. İşte bu. Pişince çok güzel oluyor. Şunları alayım sadece bir kere. Diğerlerini toplamakla uğraşmayalım hiç. Şimdi şöyle devam edelim. Şu ileride ağaç falan toplarız. Şuraya da evimizi kurmayı düşünüyorum. Dağlık tepelik ben yerleri severim yani. Böyle dağın tepesinde olacak, böyle bütün her yeri görürüz. O dostum, ahtapot. Bir tanecik daha koyun bulsak ama her şey daha güzel olabilir ya. Tavuk sesi duydum, domuz var. O kasmasaydı iyiydi. Şimdi tepeye çıkmak istiyorum. Şimdi çok şey istiyorum ya sanki. Nerede? 9. Hop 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 hop. Evet, evimize tam olarak şu bölgeye kurmayı düşünüyorum. Böyle buraya kuracağım. Ama ondan önce koyun bulmamız lazım bir tanecik de. Çanklar yüklensin. Bu sesi duydunuz. Bu ses pek ayrı alamet değil ya. Kasıyor nedense. Şunu kısaya alsam ne olur acaba? Kısa. Bu küçük gibi oldu ya. İğrenç oldu. Çok, çok iğrenç oldu. Ve korkunç oldu dostum. Ben böyle oynayamam bu oyunu. Bu şartlar altında olmaz. Ben günde bir saat şunu ayarlar, bir ayarları uzak. Şunu alayım, bir durdurayım. Ya da durdurmayacağım, devam. Çanklar bir yüklensin. Koyun lazım bize, koyun.
İki tane bulduk. Üçüncüsü çıkmadı ya. Neyse ağaç keselim biz. Ağaç kesmek iyidir. Ağaç iyi ağaç. LoL videoları da gelecek. Devam edeceğim LoL videolarını çekmeye de. Minecraft'ta gelecek. Şeyi merak ediyorum acaba. Minecraft'ın Türkiye'de saklanmış. Ben bu video çekip atsam bir şey olur mu? Ama sonuçta YouTube'da diğer YouTuber'ların, yabancı YouTuber'ların attığı videolar da var. Minecraft videoları. Onları izleyen izler yani sonuçta. Ama yasaklanabilir sanki ya. Sıkıntı yani. Onu bir araştırıp bulmak lazım. Onu araştırmak lazım. Ama kim araştıracak onu ya? Evet, bakalım bakalım bakalım. Oh yeah motherfucker. İşte bu. Yeah. Siyah keseceğim. Neme. Neme eliyor ne? Güzel, tamam, üçledik. Şu an rahatız. Hiç olmadığı kadar şu an rahat. Görüyorsunuz laglar oluşuyor. Neden oluştuğu hakkında en çok fikrim yok. Bu arada şu FreeGG de yapayım ya. 50 abone Minecraft Premium gibi bir şey düşünebilirim. Ama tabii daha ne zaman olur acaba? Acaba? Neden düşünebilirim dedim. Öyle bir şey olursa 50 abonede dediğim gibi çekiliş yaparım. <coughs> Sonra zaten devamı gelir diyorum yani. Ya inşallah videoların devamı gelir çünkü sınavlar falan başlıyor. Fazla aksatmamaya çalışacağım. Yine günde en azından bir video çekip renderlayıp hemen atmayı düşünüyorum. İnşallah düşündüğüm gibi yapabilirim. Şu önümdeki benim niye kırılmadı demin? Yine lag oldu. Evet. Şöyle toplaya toplaya yine gidelim. Şimdi ilk gece bir şey yapmayı düşünmüyorum fazla. Evimizin kaba şekliyle temelini atarız yani herhalde. Şimdi gidelim oraya. Kömür niyetine de şu şeyleri kullanabiliriz aslında. Ağaç seedlerini. Dediğim yere bir gidelim.
Evet. Güneş nerede güneş? Güneş batmak üzere. Gidelim oraya. Hop. Hoppa. Hop. Allah. Ay. Şey de yapabilirim ya. Ağaç yapamam. Ağaç ev birazcık sıkıntı ya. Ben sıkarım, düşürürüm orada. Ağaç ev ne zaman güzel oluyor? İki kişiyle yapınca çok güzel oluyor ağaç ev. Çok eğlenceli oluyor yapması da, izlemesi de bence eğlenceli oluyor. Ben şeylerin ağaç evlerini çok beğenmiştim. Efsane. Zamanında Epic Gaming PR'da o Epic Gaming PR'da video atıyorlardı Minecraft serisi. Bu kanallarını da almışlar. Oradaki şey çok güzeldi. Ağaç ev aşırı güzeldi. Hani yapıyorlardı. Şöyle küçüğünden bir ev yani. Sonuçta olacak. İki kapalı bir şey yapacağım. Evet, küçük bir şey dedim. O yüzden küçük bir şey yapacağım. Sonralarında geliştiririz. Büyütürüz. Geliştiririz mi ya? Ulti geliştiriyorum sanki. Aman. LoL oynamayı da özledim ya. Uzun zamandır oynamıyorum. 3 gün falan oldu. <laughs> 2 gün de olmuş olabilir. Doğru dostum. Elimin ayarını ama yani. Şöyle. Abi harbiden elimin ayarını. Gerçi oyun kasıyor şu an. Ben ne yapıyormuşum ya? Gerçi fark etmez, sonuçta onu da yapacaktım. Hemen şey yapmak istiyorum ben ya. Yatak yapayım ve şöyle. Bir de şöyle. Sen yatak yapayım. Uyuyayım. Sadece geceler uyuyabilirsin. Evet, uyuyabiliyoruz. Uyanalım ve şöyle şunu kıralım. Zıplayınca kafamız erişiyor mu? Erişmiyor herhalde. Sorun yok ya. Zaten bu ev bilmiyorum. <laughs> Seri sonuna kadar bu evde kalabilir miyim ama kalamam diye düşünüyorum. Çünkü küçük. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Evin altı babam. Evin altı büyük. Evin altına doğru genişletebiliriz. O olabilir.
Öyle bir şey olabilir yani. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Buraya, buraya. Bir de buraya. Onu da koydum. Tepeni bir kapatacağım da. Şimdi buralara yok, hayır. Şöyle olacak. Şu bir yana gidecek. Şöyle, şöyle. Şuralar. Yanlış yapmayayım ya. Boş boşuna simetri kayması olmasın. Böyle, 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 böyle. Bir de böyle, böyle. Sana bir şey söyleyeyim mi dostum? Böyle olmaz. En iyisi dörtlü dörtlü yapmak. Şekil şukul yapmadım hiç. Ya da acaba değişik bir şey düşündüm de çok demir gider ona. Bir de zaten demir de yok. Şöyle. Şöyle alalım. Şöyle. Bu da buraya. Ne yapalım? Şöyle yapalım. Bir kapatayım ben her yeri ya. Kapatmadan yapamadım bak. Uzun zamandır Minecraft oynamayınca tabii. İnsan. Unutuyor bir insan. Aha, eskiden neler neler yapardık ya. Şehir kurduğumuz olmuştu. Ya şehir kurmak fazla hamaratlık gerektirmiyor da bayağı büyüktü yani. Bakkalıdır, çakkalıdır. Sonra ne oldu ona? Kadir hatırlarsınız o videolarından. Onun bir sevgilisinin adını yazdık oraya. Yere. Sonra şehri yandı. Lavlar falan bastı böyle şehri. Sonra gitti yani. O çift kapalı. Şöyle. Böyle. Bir de böyle. Hop, duydunuz yine.
Şöyle şöyle. Şu bir tane de götüme sokayım herhalde. Açalım. Onu da nereye koyalım biliyor musunuz? Onu da gelip buraya koyalım. Neden orası bilmiyorum. Ama orası çok tatlı geldi. Şimdi ilk pişirebileceğimiz şey bizim nedir? Potato. Bir tanesi yetmeyecek büyük ihtimalle. Gidip bir şey kazmam lazım. Kömür bulmam lazım bir yerden. Ama nereden kömür bulabilirim? Nereden? Taş da bulmam lazım benim. Benim çok şey bulmam. Bu yumurta nereden geldi? Ne oldu acaba? Ay düştü. Burası niye karanlık? Her yer love. Net olan tek şey bu. Biraz dans, bir ahı İstanbul. Şey Şahcandır ya, Şeho. Şeho'yu Şeho. Yo yo. WhatsApp, tereyağlı ballı. Küfür yok. Küfür etmeyeceğiz. Şimdi. Kömür dedim, iki tane kömür buldum. 20-25 tane şey gerekiyor set için. Eşya seti için. Bir de fırın için. Ama fırına ihtiyacımız yok. Fazladan iki tane fırınımız zaten en başta köy bulduğumuzda çıkmıştı. O yüzden 20 tane yeter. Şuradan çıkalım. Kömür için dolaşıyorum şu an. Yüzeyde varsa kömür toplayalım. Güzel olur çünkü. Tavuk yumurtalarını alayım. O inekler burada. Burası güzelmiş ya. Şurada şey var. Tavuk yumurtalarını alalım. Niye alıyorum? Çünkü tavuk kümesi çiftliği her neyse artık oluşturursak. Kesmeyeceğim bunları da zaten. Şimdilik gerek yok. Şu anki amacım benim kömür bulmak şahsen ya. Çünkü anam kastı. Mağaraya girmeden kömür bulmak önemli benim için. Mağaraya girmeden dedim, mağara çıktı karşıma. Şöyle fazla ileri gitmeden kömür bulabilirsek sizin görebilmeniz için şu iki tane dışarıdan topladım. Kömürlerle şey yapayım ve bunları kazıyım.
Kömür önemli. Neden önemli? Aslında fazla önemli değil. Yani çok fazla çıkmaya başlıyor bir zaman sonra ve modlu değilse Minecraft'iniz, yani modlu oynamıyorsunuz bu oyunu, fazla işe yaramıyor. Modlu da ne için yarıyor? Enerji için yarıyor. Sonuçta bir enerji kaynağı yani. Parmaklarım yoruldu ya. Şu kömürleri toplayayım. Bir de eve gideyim, videoyu bitireyim. Başka da yok zaten. Şöyle şuraları ışıklandıralım da şey olmasın. Spamlanmasınlar. Balkaba. Dostum burası hayvan bakımından çok zengin ya. Yumurta. Çıkar mısın dostum? Ay ay düştüm. Ay. Evimiz burada. Hop. Bakın şuraya koyduğumuz torç ne işe yarıyor işte. Evimizin orada olduğunu belirtiyor. Tabii bunlar hep düşünülerek yapılıyor. Evet, hızlı hızlı bakın. Saçma saçma bir ev var orada. İşte o bizim evimiz. Bu ev bizim. Şimdi geri döndüm. O patateslerden potato diyecektim. Bir tanesi en fazla pişmiştir. İki tane kömür gerekecek bunlara. Bir tanesi 8 ısıtı için. Şimdi şu bir dakika. Bir tane burada yanında 6 tane ekmeğimiz var. Şimdi ben ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Ben tam olarak şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bir yerden başlamak lazım. Hemen onu da yapayım. Ve sonra videoyu bitireceğim. Ay, fark etmez. Kaç blok oldu? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, şu kadar yapalım işte ya. 4, 4 olmasın ama şu kadarlık bir alan benim buraya tavuk atmam için yeterlidir bence. 9 tane yumurtamızdan kaç tane çıkacak acaba? Hop.
Şuraya da şöyle dört bir şeyini koydum. Geceleri şeyler spam olmasın. Şöyle. Şöyle şöyle. Burada güneş batıyor. 20 dakikada yine uzun oldu herhalde. 24-25 dakika falan olmuştur. Bakalım. Boş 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 boş. Aha bir tane çıktı. Evet. İlk tavuğumuz hayırlı olsun. Bunun adını ne koyalım? Fahrettin bunun adı. Bunun adı Fahrettin olsun. Fahrettin. Evet arkadaşlar. Şu manzaraya bakarak ama Fahrettin'in yanında bakarak Fahrettin'cim. Fahrettin'le kadrajı almaya çalışıyorum. Aldım. Ama elimden görünmüyor, evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.